Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir şey yapalım. Dıştan içe doğru lambalarımızı yakalım. Yani ilk önce şu en dıştaki 12 ve 0'a bağlı olan ledler yansın. Sonra bu ikisi eklensin. Yani 8 ve 2. En son 4 de yansın. Sonra kenara doğru açılsın. Bunu yapalım ve değişken ekleyelim. Hemen çıkışı seçiyorum. En soldaki 12 nolu ledimi yüksek yapıyorum. Hemen bunu çoğaltıp aynı anda en sağdaki yani 0 pinimi de yüksek yapıyorum. Şu an en sağdakiler yandı. Hemen kontrolü aldım. Mesela buraya 0.5 saniye dedim. Şimdi şu ikisini yakalım. Yani 8 ve 2'yi. Çoğalt diyorum. Tıkladım. 8 ve 2'yi de seçiyorum. En dıştakiler yandı. Sonra 8 ve 2 yandı. Şimdi 4 yansın. Hemen bir deneme yapalım. İstediğim gibi çalıştı. Önce dıştakiler yandı. Sonra içeriye doğru geldi. Hiç söndürme yapmadığımız için yanık bir şekilde kaldı. Şimdi sırasıyla dıştan içe doğru sönerek gelsin. Tamamını çoğalt diyorum. En üste tıkladım. Geldim buraya. Araya bir bekleme koysak iyi olurdu. Hemen şuradan alayım bir bekleme. Araya yerleştirdim. Bunu da yine 0.5 yapayım. Şimdi sırasıyla bunları düşük diyeceğim. Önce en dıştakileri düşür. 12 ve 0'ı. Sonra 8 ve 2'yi düşür. Yani ledlerimi söndür. Ve en son ortadakini söndür. Buradan yine bir sona bekleme yerleştirelim. Başlat diyorum. Şu an istediğim gibi oldu. Peki süreleri değiştirmek istersem, yani bu animasyon bana çok yavaş geldi, hızlandırmak istiyorum. Ne yapacağım? Hemen simülasyonu durdurdum. Bildiğiniz gibi tek tek şuradaki süreleri değiştirmem gerekir. 0.5'leri 0.2 yaparsam daha hızlı olur. 1 yaparsam animasyon yavaşlar. Tek tek değiştirmek yerine burada değişkenler kısmına tıklıyorum. Bir değişken oluşturacağız. Bu değişkenin adı ne olsun?
Programların çoğunda bekleme değişkeni time kelimesinin baş harfi olan T harfi ile gösterilir. Bu tamamen size kalmış. Buna sürenin S'si, zamanın Z'si, X, A, B, C ne isterseniz veya adınızı verebilirsiniz ama Türkçe karakter kullanamazsınız. Mesela Alper boşluk atan yazamam, hata verir. Arada alt çizgi kullanmam gerekir. Ama her zaman değişkenleriniz mantıklı olsun. Yani gelip de buraya BJK yazdığınızda sizin hoşunuza gidebilir bu ama daha büyük programlar yaptığınızda bir sürü değişken kullanacaksınız. Ya bu BJK neydi diye düşünmemelisiniz. Hemen buraya zaman da diyebiliriz, T de diyebiliriz. Ben siz de alışın diye T demek istiyorum. Çok basit. Programımızın herhangi bir kenarına şu çubuğu alıp bıraktım. T öğesini bir değerine ayarla. Sonra da bu T'leri nereye bırakırsam artık ben T'ye 1 demiş oldum. Yani ben buraya 5 yazarsam T'yi 5 yapmış oluyorum. Sonra da süre yerlerine bu T'leri bırakıyorum. Artık buralar 0,5 değil, yukarıda ne yazmışsam o. Tekrar 1 yapayım bunu, 5 saniye beklemeyelim. Hemen deniyorum. Bakın animasyonumuz yavaşladı. Artık 0,5 saniye yerine 1 saniyede bir animasyon yapıyor. Hemen yukarıya gelip bunu 2 yapıyorum. Tekrar simülasyonu başlat diyorum. Bakın tek bir hamlede bütün T'leri değiştirmiş oldum. Bu bize büyük kolaylık sağlıyor. Simülasyonu durdurdum. Bakın size bir şey göstereceğim. Blok artı metine tıklıyorum. Ben burada T öğesini 2 değerine ayarla dediğimde bakın int t diye bir komut eklemiş ve t eşittir 2 demiş. Daha sonra blok kodlamayı bitirip metin kodlamasına geçtiğinizde bu sizin için çok çok önemli bir komut satırı olacak. Int integer yani tam sayının kısaltılmışıdır. Buraya direkt int t eşittir 2 yazılabilirdi. Bununla aynı işi yapar. Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Şimdi size birkaç LED animasyon önerisinde bulunacağım. Mesela şunu yapmayı deneyin. Hepsi yanıkken sadece baştaki sönük olsun. Sonra sadece bu sönük, sonra sadece bu sönük. Çok hızlı bir şekilde yanık olan değil, sönük olan kara şimşek yapsın. Çok güzel bir animasyon olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.